Alkışlarımız bu gecenin hanımefendisi ve beyefendisi. Gelin ve damat bey için kocaman bir alkış gelsin. Alkışlarımız çaybaşı. Hoppa. Onlar alkışlar bugünler lütfen. Yaşa. Kızlar bir alkış gelsin kızlara bakın. Haydi çaybaşı. Hoppa. Son, iki, üç.
Bir çıktım ki sokağa, bütün gözler üstümde. Aman nazar değmesin güzelliğim üstümde. Bir çıktım ki sokağa, bütün gözler üstümde. Aman nazar değmesin güzelliğim.
Kızlar bir alkış yapın.
Bir içim
Şarkıyı okuyorsun.
bugün de
Damat sen de katıl biraz. Çaybaşı yapın.
bu incelik zarafet, bir afetin bir afet, aynana da ne hacet, güzelliğim üstümde.
Hoppa. Hop.
Bu incelik zarafet, bir afetin bir afet, aynana da ne hacet, güzelliğim
Hoş geldiniz. Kızlar bir alkış yapın. Hoppa. Haydi Umut. Çek, çek. Devam, devam, devam. Hazır mıyız?
Akıl başta mı kalır, gören parmak ısırır. Kim olsa kaldı sıfır, güzelliğim üstümde. Akıl başta mı kalır, gören parmak ısırır. Kim olsa kaldı sıfır, güzelliğim üstümde. Bir içimlik su gibi, bugün de her gün gibi. O incelik zarafet, bir afetin bir afet, aynana da ne hacet, güzelliğim üstümde. O incelik zarafet, bir afetin bir afet, aynana da
Kızlar bir alkış gelsin. Kızlara bakın. Haydi çaybaşı. Hoppa.
Aynana da ne hacet, güzelliğim üstümde.
Son, iki. Şimdi. Haydi damat.
Şarkıyı oku bakayım.
Dost dediler, çekemediler.
Hop.
Sizi gibi kurtlu kahpeler. Görüyoruz zirveden düşmeler. Beter olasınız benden beter.
Kızlar şarkıyı oku bakayım şimdi.
Dost dediler, çekemediler.
Hop.
Sizi gidi kurtlu kahveler. Görüyorum zirveden düşmeler. Beter olasınız benden beter.
Devam devam devam.
Dost dediler, çekemediler. Sizi gidi kurtlu kahveler. Görüyorum zirveden düşmeler. Beter olasınız benden beter.
Onlar alkışlar bu kadar mı? Şimdi hazır mıyız? Devam et, bağlıyorum ben şimdi, hazır mıyız? Son, iki, son, iki, üç. Hoppa. Damat tut bakayım kolundan, bir alkış topluyorsun. Çaybaşıya bakayım. Hoppa. Haydi Umut. Kızlar elleri kaldır bakayım. Selçuk burada mı Selçuk? Çık. Damat devam et, çat çat geliyor. Hazır mıyız? Son, iki, son, iki, üç, dört. Damat yap bakayım. Haydi gel.
Şimdi ben listeye göre çalacağım. Devam edin, bağlıyorum hemen. Hadi geldi.
Adına kaç dize
Çocuklar dışarıya bir kişi olmasın.
Yolunu sermeye geldim güller, ama o bahçeye
Kızlar bir alkış mı?
Aşk bir gecelik ilişki, doğruya erişemedin, yalana iliştin. Baş edemedik, yetiştik, ömrüme kefil olanı
Onlar alkışlar bu kadar mı ya bakayım? Hazır mıyız?
Kayboldum gecelerde ya da güldüm resimlerde, seni de bulsunlar, seni bulsunlar.
Turgay.
Hani kurdum düşümlerde, onu öptüm köşelerde, beni de bulsunlar, beni bulsunlar.
Turgay. Şimdi.
Bal gibi gülüşüme çatlarlar. Benim eskiden düşmanım hala şimdi. Amcada konuşun hep arkamdan. Kalitenler devam arkası. Otur ağla ve haline güldüm haline. Senin aklın gitti ya gördün de mahallede beni yol aldı bu çocuk. Ya sen derdine seni takmışım zaten
Çaybaşı elleri kaldır bakayım. Yaşa. Şarkıyı okuyorsun.
Kayboldum gecelerde ya da güldüm resimlerde, seni de bulsunlar, seni bulsunlar.
Devam, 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 devam.
Hani kurdum düşümlerde, onu öptüm köşelerde, beni de vursunlar, beni vursunlar.
Şimdi bak eller böyle. Haydi çaybaşı. Hoppa. Geliyor. Oku bakayım.
Ne sen gördün, ne ben gördüm, habersizce gidivermiş.
Sen okuyorsun. Evet.
Ne sen duydun, ne ben duydum, gönlümüzde gidivermiş. Herkesin dilinde aşk denilen Meçhul bizi kollarına alıvermiş. Herkesin dilinde aşk denilen meçhul bizi kollarına alıvermiş.
Damat burayı sen okuyorsun.
Kadere bak, kadere bak, çok çektirdi ikimize. Şimdi özür diler gibi sevin dedi gönlümüze. Kadere bak, kadere bak, çok çektirdi ikimize. Şimdi özür.
Efendim şimdi alkışlar mıyız onları, çok teşekkür ettik.